Selamlar dostlar. FIFA yirmi iki merkez orta saha kariyerimiz, atmaca serimiz devam ediyor. Herhalde şimdiye kadar açtığımız kariyerlerde, serilerde en iyi kariyer başlangıcını atmacayla yaptık diye tahmin ediyorum. Yani, e, santrafor Serdar Ergin kariyerimiz biraz sıkıntılı başlamıştı. İşte Championship'e gitmiştik falan. Pala aynı şekilde Malatya'dan bir anda, e, o da kendini başka yerlerde buldu. Ama atmaca bayağı böyle fırtına gibi başladı. Çok güzel gidiyor. Bakalım nasıl olacak şimdi. iki bin yirmi bir UEFA yılın takımı defans oyuncuları. Evet, Manchester City, Inter ve Atletico Madrid'den. Tamam, ligdeki konumumuz da bayağı iyi. Ha, şu şeylere bir bakalım. Şimdi artık şey oldu, her seride, her video başında mutlaka bir ayar yapıyoruz. Çünkü her seride farklı ayara çekiyoruz neredeyse. Evet, burayı değiştireceğiz mesela. Kamera ayarımız böyle olacak. Tamam, şeyimiz falan belli zaten. Buralar tamam. Hadi bakalım. Hoffenheim deplasmanına gideceğiz. Yağmurlu bir hava. Hava yağmurlu. Hadi bakalım. Hoffenheim'a konuk oluyoruz. Herhalde ligin ilk devresinin son maçı ya da son maçlarından biri. on yedinci maçımız herhalde bu. İlk yarıyı bitiriyoruz, ilk devreyi. Şimdi yedi buçukla oyna, rakip yarı sahada on pas tamamla, dribling başarı oranı demiş. Hepsi tamam. Haydi bakalım başlayalım. Aldım ben onu. Giriyorum şimdi. Hop. Bıraktım önüne. İlk asisti yapıyorduk ama. Neyse tamam, olmadı. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kes dışarı kes. Gel babacan, bana gel. Gel gel. Oo, canavar. Canavar. Tekrar dene diyor hocamız. <laughs> Tekrar deneyeceğiz. Yine dışarıda top bekliyoruz kornerde. Bana geldi. Gelmedi. Şimdi gelsin. Tamam. Şöyle bakıyorum. Hop. Aradan geçirdik, tamam. Faul yaptılar bize bu arada. Şimdi verdim sana. Çok güzel paslaşmalar. Gelebilirsin bana. Bana gel. Gel gel gel. Tamam tamam tamam. Dur bunlara burada şimdi. Hop. Ve aldı. Ver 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 ver. Ver. Gelmedi. Şimdi gel. Aldım. Ay, yeter artık. Yeter artık. Oo!
Yani belli oldu, belli oldu. Hadi yapın hareketinizi. Budur. Geç kaldım. Bir fotoğraf <laughs> alacaktım ama geç kaldım. Ama belli oldu. Bayağı baskı kurduk yani. Yine çok temiz bir plase. Bayağı köşeye bıraktık. Sağlam gitti. Aynen. Atmaca golünü atıyor. Çok güzel. Gelebilirsin. Gel aradan. Oğlum pasta vermiyorlar bana. Çok güzel. Hop. Gidiyoruz. Çok güzel. Hadi bakalım. Vur ona. Harika asist. Golümüzü attık. Asistimizi yaptık. Yani iyi başladık yine. İyi başladık yine. Hadi bakalım. Çok güzel bir asist oldu. Güzel. Yani böyle koşular yapın. Atalım biz topu önünüze. Hiç sıkıntı yok. Yani atmaca var ya, biraz daha gelişsin. Böyle iyice geliştirelim. Bilmiyorum artık neler olacak ya. Ver. Çok güzel. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Al bakalım. Çok güzel. Vur oğlum. Allah. Tamam. Daha bu şutlar gelişecek. Tamam. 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 Bazen böyle hiç beklemediğim kadar güzel vuruyor. Daha çünkü gelişmemiş. Ee, geliştirmedik tam oyuncumuzu, biliyorsunuz yeni. Daha yetmişlerde, yetmiş altı falan. Bazen de böyle vuramıyor. Hadi at önümüze onu. Ya bu hakemleri var ya arkadaş. Neyse. Güzel. Atıyorum Talisca sana. Bak bana ortaya da kesebilirsin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Atmaca Talisca ikilisi. Atmaca Talisca ikilisi yine iş başında. Borussia Mönchengladbach'ı şampiyon yapacaklar ikisi birlikte. Çok güzel. Yapıştırdık. Haydi bakalım.
Dikkat. Dikkat Sommer. Evet. Sommer kalesinde başarılı. Verin onu, aldım. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Çıkın çocuklar, çıkın. Koşun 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 koşun. Kim var? Attım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak terste adam boş. At onun önüne, at onun önüne. İşte budur. Tamam. Budur çocuklar. Böyle oynayacağız. Tıkır tıkır. Tamam. dört sıfır oldu. Alırım ben. Ben alırım. Hop. Oy, çok güzel sıyrıldın. Attım sana Talisca. Al onu lütfen. Ya pasa bakar mısın? Jilet gibi at onu. Neler yapıyor bu atmaca? Neler yapıyor? Bu arada Talisca da iyi oynadı. Yalnız ne pas attık ya. O kadar mesafeden. İki rakibin arasından fake'li sıyrılışımız. Şu pasın güzelliği. Yani burada biraz yaklaştı kaleciye, korktum dedim atamayacak herhalde ama. Güzel vurdu topa. Çok güzel pas verdi. Kramaric çok güzel pas verdi. Yani güzel goldü. Pas çok iyiydi. Topu geri çekmesi. Hop. Bıraktı araya. Güzel. Tamam. Dikkat edin, ikinci gol geliyor mu? Oy, direkt. Şans anı bizim için. Devam ediyor tehlike. Çok iyi paslaşıyorlar. Ne oldu? Hadi bir alın şu topu ya. Vay arkadaş. Bakıyoruz. Ne yapacaksınız? Bakıyoruz. Yok abi, vermedi adamlar ya. Orada paslaşıyorlar. Yani beş altı dakikadır orada paslaşıyorlar. Neyse beş bir kazandık. Tamam, hadi devam edelim bakalım. Ve Bayern Münih maçı geliyor. Münih'e gideceğiz. Bayern Münih'e konuk olacağız. Kapalı bir hava, bakıyorum şöyle. Herkesin kondisyonları canavar. Ligin ilk devresi bitti. İkinci devresi başlıyor. İlk maç Bayern Münih maçı. Robert Lewandowski, Bayern Münih'in gol umudu. Evet, Allianz Arena'dayız. Futbol mabedi Allianz Arena. O kimin koreografisi bir görsem şöyle.
Philipp Lahm. Bir an gelmedi adı aklıma. Tamam, Philipp Lahm'ın koreografisi. Şimdi yedi ile oyna, on pas tamamla, dribling başarı oranı da yüzde elli olsun demiş. Hadi bakalım. Gnabry sağ kanattan çevirdi. Kimmich iyi vurur, dikkat edin. Müller. Sabitzer. Tamam tamam, hadi iyi. Bensebaini ayak koydu. Ben şöyle öne doğru geleyim. Bu maç önemli çocuklar, dikkat edin. Alırım ben. Alırım, hadi atağa çıkıyoruz. Hadi bakalım. Görüyorum sizi çocuklar ama hanginize atsam diye bakıyorum. Hadi Talisca. Olmadı ya. Ne kadar kötü pas verdim. Aldım, tamam, telafi etme zamanı. Vur. Vuramadık, gel bana. Gel bana. O çok güzel, çok güzel. Tamam, olur. Var ya, ben mahvettim hata ya. Oo, Coman. Kingsley Coman çok iyi girdi, dikkat edin. Tamam, alırız alırız. Ya oğlum nereye, nasıl bir kafa vuruşu, o zorla gol attıracaksınız adamlara, tamam. At önüme. Şimdi gördüm seni ama olmadı be, olmadı. Allah seni ne yapsın Sommer. Yani bu neydi, birisi bana bunu açıklasın ya arkadaş yani. <laughs> Sommer yani seni de övdük övdük şu maçta bize ya zaten maç bir saçma bir maç oldu. Yarım saat oldu. Maçın otuz dakikası geçti. Şuraya bak. otuz dakikadır hiçbir şey yok maçta ya. Bu nasıl Bayern Münih maçı? Çok güzel. Hadi gel gel bir gel. Allah'ım ölü gibi bir maç ya. Bu nasıl bir maç arkadaş? Ha, hiçbir şey anlamadım. Ver ver önüme. Vur şu topa ya. Allah'ım ya Rabbim. İlk yarı bitti ya. Atağımız yok daha. Gel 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 gel. Uzaktan bir tane no yere bir tane şöyle. Yakın direğe gitsin hatta. Oy. Tamam neyse. Sıkıldık yani. İlk yarı bitiyor. Herhalde bu serinin başından beri oynadığım en sıkıcı maçtı. Yani top ortada saçma bir şekilde döndü dolandı. Zaten Bayern Münih kendi de atak yapmadı. Bize de yaptırmadı. Öyle çevirdi topu sürekli. Evet şu ikinci yarı hadi ya biraz canlanın. Bayern Münih siz de canlanın. Dikkat dikkat dikkat. Abi ikinci yarı başladı. elli ikinci dakikaya gireceğiz. yedi dakikadır adamlar hala top çeviriyorlar ya. elli dördüncü dakika oldu. Hala top çeviriyorlar. elli beşte girdiler içeri. Ve kaptırdılar. Hadi bakalım. elli altı kırk beşte ikinci yarı başladı. elli altıncı to- dakikada topu adamlardan aldık. Ve pasımızı verdik. Offside değilse golümüzü de atacağız. Ver pası ver. Ver.
Bu nedir ya? Ayağımıza top değmiyor. Bak aldık hemen. iki saattir on bir dakika, yani maç süresiyle on bir dakika top çevirdiler. Topu alır almaz zaten hemen atağımızı yaptık. Golümüzü attık. Allah'ım ya. Dikkat! Sommer, tamam. Sommer artık gol yemeyeceksin. Hakkını kullandın o saçma golle. Hadi gördüm seni Talisca, al onu. Ya aldın da nereye verdin? Dikkat dikkat. Oo. iki bir iki bir iki bir. Bayern Münih. Yani topu vermiyorlar bize arkadaşlar. Zaten paslaşmaları görüyorsunuz. Farkını ortaya koydu hemen. Gel bakalım gel. Topu ayağımıza alsak belki bir şeyler yapacağız da. Hadi. Hadi çocuklar şöyle bir yığılın kaleye doğru. Yığılın bir kaleye doğru. Verdim sana, at onu. Offside mı? Hadi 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 ya. Şu arkadaki bozacak dedim ama biz pası verene kadar kaçtı adam. Ben sağ kanada mı aldı? Ha, sağ kanattayım ben. Kanadımızı değiştirdi hocamız. Korner, dakika seksen oldu. Adamlar bastırdıkça bastırıyorlar. Alır mıyız? E abi şut çektirmeyin artık ona orada ya. Adam on kişinin arasında topu aldı, döndü. Şutunu çekti. Oho, bu top hiç bize gelmiyor ki. Tamam tamam geçtim, sağ kanattayım hocam. Golü yedik, üçüncü gol. Sommer kurtardı. Yok abi yok, yani topu bizimkiler alsa da ileri bize iletemiyorlar. Onun için ben alayım diye geliyorum ama orada da hoca zayıf pozisyon diyor hemen. Evet geliyorum. Dikkat. Çok güzel be. Biraz sabırlı olsam ben girsem şu içeri. Nasıl yapsak? Gel. Haydi be. Hadi hadi hadi, dakika seksen sekiz. Ya bir tane atsak da berabere falan bitse. Ben neredeyim abi? Gel bana. Haydi be. Bak bu gol olabilirdi. Dakika doksan oldu. Hadi. Gel bana. Vereyim sana, sen bana ver geri. Tamam.
Yok. Arkadaşlar maalesef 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 yeniliyoruz. Yani şu son maçın sonundaki kornerleri saymazsak topla çok bir alakamız olmadı zaten. Neyse. iki bir Bayern Münih maçı, deplasman, Allianz Arena olabilir yani. Yani bütün görevleri yapmışız ama yok ya. Karşı koyamadık adamlara. Evet, Neuer kurtarınca Mönchengladbach skoru eşitleyemedi diyor. Aslında doğru söylüyor. Bayern Münih'ten sonra Bayer Leverkusen maçına çıkacağız. Kondisyonlar sağlam. Yine yağmurlu bir havada olacak maç. Kış mevsimindeyiz, normal. Yağmurlu bir hava, ağır bir zemin. Mönchengladbach Bayer Leverkusen'i konuk edecek. Bu on pas tamamla yine var. yüzde altmış şut oranı istemiş bizden, bir de yedi buçukla oyna. Tamam, hadi bakalım. Kendi evimizdeyiz. Hadi çocuklar alalım bu maçı. Çok güzel. Ver. Aldım. Vermene gerek kalmadı. Ben almıştım zaten. Hadi. Güzel pas. Ay kötü kötü kontrol Talisca. Kötü kontrol. Çok güzel. Hadi buradan bir dene be. Sen atarsın. Oy. Atmacanın böyle enteresan şutları oluyor. Onun için mesafe tanımaksızın vuruyoruz. Hadi bakalım, iyi çıkalım buradan. Kes önüme. Çok güzel. Verdim sana. Veremedim ki. Bizim topu alana kadar zaten defansta geçti önümüze. Hadi iyi gelin, iyi gelin, iyi gelin, iyi gelin. Gel bana. Oğlum nereye atıyorsun dengesiz ya? Hocaya bak, bana kötü müdahale ediyor. Dikkat! Çok tehlikeliydi Sommer iyi. Sommer, yani şu geçen maçtaki hatan olmasa zaten bir bir berabere kalırdık. Bayern Münih'e de yenilmezdik belki. Onun dışında seviyoruz seni. Geliyorum. Geliyorum. Talisca aç. Çok güzel. Vur. Vurduk ama üstüne gitti o top kalecinin ya. Zaten bayağı şey vurmuş da. Tamam. Hadi hadi olur. Tamam güzel. Ya şu kornerlerde bizi çok geri koyuyorsun hocam ya. Gel. Çalışayım mı buradan? Hadi bir çalışalım. Oy. Tamam. Tamam hocam. Tamam kızma hocam. Bırak önüme, çok güzel. Hadi bakayım. Hadi.
Oo. Yani Bayern Münih'e bizim yaptığımızı Bayer Leverkusen de bize yaptı. İkram etti golü. Talisca attı. Yoksa bu maçta saçma bir yere doğru gidiyordu zaten. Şurada pası veremedik. Ama kaleci gördü o işi bizim yerimize. Vur lan oradan. Artık sıkıldım yani. Hadi bakalım. Hadi şöyle dönen topa şöyle vuralım şuradan ya. O top dönsün bu tarafa mesela. Vay ya, çağırsam gelmezdi var ya. Oy, güzel de vurduk aslında. Gelsin. Güzel girdik içeri. Çapraza. Ya kaleci bir bırakır mısın artık ya? Arkadaşlar şuraya bir top daha istiyorum. Bak çağırıyorum o topu, çağırıyorum. <laughs> Vallahi geliyor. Geliyor geliyor o top çağırdıkça. Yani hakem bir limon sıkmasan olaya olmaz ya. Neyse. Attığımız saçma golle maçı bir sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Hradecky kurtarınca Mönchengladbach. Ya arkadaş bizim yani oynadığımız kaleciler manşet oluyor ya. Bu böyle bir şey var mı ya? Adam farkı artıramadı diyor kaleci kurtarınca. Ezeli rakibimizi yenmişiz. Pekala. Sırada Union maçı var. Yine yağmurlu bir hava. Hadi bakalım. Haydi başlasın bakalım. Oo güzel. Allah lan. Çok sert, çok güzel vurduk ama yine bu kaleciyi de manşet yaparız biz ya. Gel, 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 gel. Kaç. Şimdi verdim sana. Hemen mi geri döner bir insan? Şimdi gördüm Talisca. Mükemmel pas diye buna denir. Talisca berbat etmek diye de buna denir. Al bakalım. Ya Talisca öldürdün bütün topları, ezdin bütün topları. Gel bana. Gel bana. Tamam. Hadi. Giriyoruz. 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 Vuruyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Güzel. Aldım. Şimdi gördüm seni. Hadi bakalım. Çok güzel bir pas verdim. Yok artık atamayın. Onu da atamayın vallahi artık var ya. Yani çocuklar bu nasıl bir şey ya?
Hadi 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 alacağız bu maçı. İkinci yarı başlıyor. Haydi bakalım şöyle preste güzel başlayalım. Bir gol atalım. Güzel. Nasıl yapsak ki? Cık. Dur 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 tamam gel. Gel bana gel şimdi. Hadi. Hadi bakalım. Vur. Neyse. Olur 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 devam hadi bakalım. Vur oğlum. Vur oğlum. Budur işte ya. Budur işte. Budur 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 budur. Talisca'ya bak, hala dönüyor olduğu yerde. Ne vurduk ama bak, ne vurduk yani. Jilet gibi gitti top. Bam. Aldım. Var mı? Kim gidiyor? Kim gidiyor bir göreyim. Hadi play'e attım sana. Bak yukarı doğru gidiyorum. At önüme. Atamazsın. Atamazsın, atamazsın. Sen de nerede o kabiliyet? Gel şu topu gel. Hadi oğlum. Çok güzel. Hadi. Allah. Ya ne çevirdi. Vallahi var ya. Gitseydi güzel bir asist olurdu. Gel. Güzel. Hop. Bakıyorum. Çok güzel gördüm seni orada. Bak pasa bak pasa. Ya böyle bir pas var mı? O bir gol olsaydı ya. Vallahi var ya bu atak gol olsaydı. Dikkat edin çocuklar. Vurdurma ona. Aman. Geç önüne. Güzel. Tamam. Tamam hadi çıkıyoruz. Güzel. Hadi gel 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 gel. Verdim sana. Bak şu adamla yapıştı bana ya. Tamam. Hop. Attım şimdi sana mükemmel pas. At onu Allah'ını seversen. O nasıl bir şut şekli ya. Ya bu takım beni çıldırtacak bugün ya. Abi pasa bak, adamın vurduğu topa bak. Düşecekmiş neredeyse, ne kadar kötü bir pozisyon alma ya. Evet, bu maçı da iki sıfır alıyoruz ama bugün sanki böyle bütün maçlarımız bir enteresan gitti ya. Tabii siz özet izleyeceksiniz, ne kadarını nasıl fark edersiniz, eder misiniz bilmiyorum ama hani yansır mı özette, ama bugün bütün maçlar bir enteresan oldu. Evet, biz yine maçın adamı ödülünü alıyoruz tabii ki. Görevlerimizi de yapmışız. Ayın oyuncusu da seçilmiştik zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne yaptık biz?
Yani ilk maçımız çok iyiydi. beş bir yendikten sonra Bayern Münih'e iki bir yenildik. Yani Sommer'in de çok büyük bir hatası vardı. Gerçi Bayern Münih bize hiç top oynatmadı. Yani oynadı adamlar, yalan yok. Farkını belli etti. Yendiler bizi. Sonrasında Bayer Leverkusen'le yani yendik ama hani hak ettik mi? Çok enteresan bir gol attık zaten kaleci. Bizim Bayern Münih'te yaptığımız hatayı e, Leverkusen maçında rakibimiz bize karşı yaptı. Biz de oradan gol bulduk. Talisca ile bir sıfır geçtik. Union maçında iki sıfır aldık ama bugün hani ilk maç dışında böyle eze eze aldığımız, yani Union'a karşı da iyiydik zaten, yendik ama bu ortadaki iki maç Bayer Leverkusen ve Bayern Münih maçları çok enteresandı. Bayern Münih maçında yani dediğim gibi hiç oynayamadık yani hiç hiç. Neyse, geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüzde bizim Ee, bir kupa maçımız var. Çeyrek final maçı. Bochum'la oynayacağız. Ama onu artık bir sonraki videoya bırakacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Ee, takipte kalın, serilerimizin devamı gelecek. Bir de beğen butonuna tıklarsanız seviniriz. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eyvallah.